Fatih Altaylı, on dört Ağustos iki bin yirmi dört, fatih altaylı nokta com nokta tr. Erdoğan kardeş ülkeyi çok kırmış. Uluslararası alanda Türkiye'nin en yakın dostu olan ülke hangisidir diye sorulacak olsa muhtemelen çoğunuzun ve çoğumuzun yanıtı Azerbaycan olacaktır. Tek millet iki devlet cümlesiyle yakınlığımızı vurguladığımız ülkeyle olan yakınlığımıza ne yazık ki son günlerde hızlı bir biçimde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gölgesi düşmüş görünüyor. Biliyorsunuz bir süre önce Erdoğan her zaman olduğu gibi dış siyaseti iç siyaset amaçlı kullanmaya çalışır ve kendince İsrail'e gözdağı vermek için konuşurken Karabağ, Libya'ya girdiğimiz gibi İsrail'e de gireriz deyiverdi. Bu manasız sözlerin Türkiye'de yeterince yankılanması, İletişim Başkanlığı'nın baskısı sayesinde bir miktar engellendi engellenmesine ama İletişim Başkanı'nın gücü sınır ötesine pek yetmedi. İçeriye söylediği sözlerin dışarıda nelere mal olacağını giderek daha az umursayan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu cümlesinin Azerbaycan'daki etkisi ise ne yazık ki kırıcı oldu. Azerbaycan medyasında gerek Erdoğan gerekse Türkiye aleyhine epey yazı çıktı. Dikkatli bir tonda kaleme alınan yazılar Erdoğan'ın sözlerinin nelere mal olduğunu göstermesi açısından önemliydi ama bunların en kayda değeri devlet kontrolünde ve Aliyev'in sözcüsü konumunda olan ve resmi devlet gazetesi unvanını taşıyan Azerbaycan'da yayınlandı. Önemliydi çünkü aslında Aliyev'in görüşünü yansıtıyor. Bir anlamda devletten devlete açık mektup olarak algılanıyordu. Azerbaycan gazetesindeki makale aynen şöyle diyordu. Halkımızın, ordumuzun, kumandanımızın helal galibiyetini sahiplenmek, onu kendi adına kaydetmek girişimlerini bütün Azerbaycan görüyor ve utançla, teessüfle izliyor. Ermeni rezil yalanını kardeşlerimizden de işitmekle kalbimiz sınanıyor, inciniyoruz. Beklemediğimiz yerden gelen bu sözleri ağır bir manevi darbe olarak görüyoruz. Azerbaycan'ın zaferinin sonuçları elbette tüm Türk dünyasınındır ama o zaferin müellifi Azerbaycan halkıdır. Kardeş Türkiye'de verilen malum beyanatlar kırk dört günlük muharebenin gerçeklerini açık şekilde tahrif eder. Daha önemlisi Ermenilerin değirmenine su taşır. Atalarımız der ki sağ elin verdiğini sol el bilmez. Kardeş kardeşe yardımıyla övünmez. Hatta gerçek olmasa bile farz etsek ki Türkiye Vatan Savaşı'nda siyasi ve manevi destekten başka cephede de destek göstermiş olsun. Bunu açıkça beyan edip Ermenistan'ın veya dünya Ermenilerinin o cümleye sarılacak olan Amerika, Fransa ve diğer malum devletlerin manipülasyonlarına niye imkan tanınır?
Uzun makale, Türkiye'ye sitem dolu cümleler ve bu açıklamaların sorumsuzluğuna ilişkin ithamlarla devam ediyor. Sonuç olarak aslında doğru da olmayan bu övünmelerin sonuçsuz bir tehdit olduğunu hepimiz biliyoruz. Bunu en az bizim kadar bilen İletişim Başkanlığı bu sözlerin ülke içinde yayılmasını engelleyebiliyor. Ama uluslararası alanda en yakın dostlarımızla bile ilişkilerin bozulmasını kimse engelleyemiyor. Hadi ünlü Dezenformasyonla Mücadele Merkezi Azerbaycan gazetesini de yalanlasın, itham etsin. İç politikada konsolidasyon için yapılan sorumluluktan uzak bu açıklamalar Türkiye'ye her geçen gün daha pahalıya mal oluyor. Tutuklama neyin nesi? Sokak röportajında sert eleştirilerde bulunan Dilruba K isimli kadın tutuklandı. Bu mevsimde Silivri soğuktur cümlesiyle ifade edilen ifade özgürlüğünün yargı eliyle sınırlandırılması anlayışı bir kez daha vücut buldu, haklı çıktı. Dilruba K'nin verdiği sokak röportajında kullandığı ifadeler güçlü ve kendisi de bunun farkında ve kesmeden yayınlayın deme ihtiyacı hissediyor. Belli ki toplumun önemli bir kesimi gibi dolmuş ve sesini duyurmak istiyor ve fazlasıyla da duyuruyor. Bana göre Dilruba K'nin sözlerinde herhangi bir kişi doğrudan hedef alınmadığı için ortada o benim diye çıkıp davacı olacak kimse yok gibi duruyor. Ama Türk adaletsizliğinin uydurduğu yeni bir suç biçimi Dilruba K'nin yakasına yapışıyor. Buna da bir diyeceğimiz yok. Türkiye'de dava açmak kolay. Bazen yasa gereği, bazen emir gereği dava açılabiliyor. Zaten Dilruba K de sözlerine dava açılabileceğinin baştan farkında. Garabet olan dava açılması değil, garabet hükümde tutuklama kararında. Dilruba K'nin sözleri en fazla hakaret olarak yargılanabilir. Bunun da cezası belli. Birkaç ay hapis cezası alır, ilk suçu olduğu için kararın açıklanması ertelenir. Erteleme istenmese bile birkaç ay hapis cezası yatılmadığı için ceza yatmaz. Zaten bu kadar düşük ceza istenecek bir suç içinde tutuklama falan olmaz. Katiller Kızılay eski başkanlarının adam öldürmüş çocukları tutuksuz yargılanırken kime söylendiği belirsiz bir hakaret suçundan dolayı kimse tutuklanmaz. Abuk ve hatta belki de ahlaksızca olan dava açılması değil, tutuklama kararı verilmesidir. Bu kararlar Türk milleti adına verilmiş olamaz, vicdani olamaz. Olsa olsa veren açısından ayıp olur. Hızlı tahrik. Türk hukuku adı altında uygulanan iktidar ya da müktedir hukukunun son dönem silahı halkı kin ve düşmanlığa tahrik. Hiçbir suç bulamadın mı? Son derece sübjektif olan bu suçu uydur ve yargıla. Ancak ilginçtir, bu madde sadece muhaliflere uygulanıyor. Demek ki iktidar yanlılarının hakaretlerinden dolayı muhalifler asla kin ve düşmanlığa tahrik olmuyorlar ama muhaliflerin sözleri iktidar yanlılarını hızla tahrik ediyor ve yargıda onların tahrik olduğunu nasıl oluyorsa hemen görüyor ve gereğini yapıyor.
Bu kararları verenler bu tahriği nasıl algılıyorlar? Elle mi kontrol ediyorlar yoksa uzaktan mı görüyorlar? Bilmem mümkün değil. Ama tavsiyem şap kullanmaları. Bu kadar hızlı tahrik olmak hayra delalet değil. Ne zaman insan oluruz? Liyakatsiz dostun liyakatli düşmandan daha çok zarar verdiğini anladığımızda çok geç olmadığı zaman. Fatih Altaylı.